Düsturuyla yaşamış bir insandı. Bütün olaylarda, her türlü ikili ilişkilerde kendisini karşısındakinin yerine koyardı. Bütün olaylara toleranslı yaklaşırdı. Bunu bir örnekle anlatmak istiyorum. Benim çok etkilendiğim bir şeydir ve ailemizin de çok etkilendiği bir olaydır. Yıllar önce evimizde bir hırsızlık olayı oldu. Bunu babam birkaç gün sonra takip ederek bu kişiyi buldu, yakaladı ve sonra dedi ki ona, "Yavrum," dedi, "bak sen bu işi yaptın. Ben şimdi," dedi, "seni eğer polise, savcılığa şikayet edersem, sen," dedi, "hayatın boyunca memur olmak istersen memur olamazsın. Bu yüzden bu yaptığın iş yanlış, seni affediyorum," dedi. Ve çok kısa bir zaman sonra o kişinin memur olduğunu, tayin alıp gittiğini öğrendik. Bu babamın toleranslı yaklaşımının bize bir çok güzel örneği oldu. Ben de bu gecede konserde emek harcayan Nihat Çatlak hocamız nezdinde tüm koromuza, saz heyetini, Süleyman Bey'i, Nazan Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.